Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.
Sap döner. Gelir hesap döner.
Recep in the house.
Abla M yirmi dört.
O A V M'si var bir saniye.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha nihayet karşınızdayım. Ee, çok uzun zamandır benden artık kanala video bekliyordunuz ve o gameplay videosu geldi. Ee, bol killi, bol eğlenceli bir video oldu. Ekiple yayın dışı şöyle ayna dünyası modunda güzel bir maç attık ve ben sizinle paylaşmak istedim. Videoyu izledikten sonra yorum atmayı, beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoyu sizi baş başa bırakıyorum.
I need a
On bin alıyorum. On bin alıyorum.
Sesin gelmiyor, sesin bak şu karakter duyulmuyor sesini.
Merve konuşsa duyardın ama değil mi?
Evet ya, o konuşsa duyardım ya.
Hadi. Merve konuşsa duyardın ama değil mi?
Sen var ya.
Alp konuşuyor.
Evet ya.
Sen var
Duymuyor.
Keşke konuşsaydı.
ya. Neyse. Abla ben burada bir küfür etsem e, şeyde sansürlesek orayı olur mu?
Keşke konuşsaydı ama konuşmadı.
He, yok olmaz.
Olur ya.
Abi tümünde biri Elif diye sesleniyor. O kim?
Hadi. Akşamları bize yemek de yapmazdı. Sade küfte.
Lan hani Allah'ım
E hani
Hadi.
Aa
yarabbim ya.
hile?
ya abi.
Lan ben de Can'ı takip ediyormuşum.
Siz var ya bizi yak.
Bir şey olmaz, Allah'tan erken atladın ha.
Ya var ya Can.
Vallahi Allah'tan erken atladın.
Ya beni
Senin yüzünden
Ya gerçekten
yaktınız.
ya.
gerçekten bir şey söylemek istemiyorum
Abla ben ne yaptım
Şu an
ama
Allah aşkına?
havada öleceğim.
yani kitaplar altında
Sağ kapı. Aha
Sakin
çalışamam.
lan.
sakin. O silah var, gel
Ananı
Oo.
gel gel. O silah silah çabuk çabuk çabuk.
içerideyiz lan.
Kardeşim selamünaleyküm. Bu sefer silahı ben buldum.
Abla bu sefer var ya içinden geçiyoruz hadi. Gel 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 abla gel, içinden geçiyoruz abla gel gel. İçinden geçiyoruz abla gel.
Lan nasıl düşmedin oha? Lan nasıl düşmedin?
Abla buradan gözüküyor, aldın
Watch out!
Al abla bomba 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 bomba.
onu. Aldın aldın aldın.
Helalsin, bomba yaptın ona.
Watch out!
Çaptırarak at abla.
<laughs>
Uy.
Alayım onu gidip gidip onu alayım.
Aa, adam adam dedi ki ben bu ölümü hak ettim dedi, kendini gösterdi.
Lan boşuna atladım ya. Aa arkadaşları geliyor buradan.
Boşver gelmesin.
Bana bak.
Söyle onlara gelmesin, beklesinler.
Oynuyor bana.
Kız dur.
Adamsınız lan. Öldüm ya.
Geldim işte. Ah be.
Şu an Elif içinizden geçer. Böyle içinizden geçerim.
Dur dur Elif ablanın lotu güzelmiş. Helal olsun Elif abla.
Bana bana bir M dört alın.
Güzel lot yapmışsın.
Bana bir M dört alın.
Ellerine sağlık, kollarını kuvvet.
Bana bir M dört alın. Yeleğim olmasa olsa düşmezdim ya.
Alıyorum alıyorum. M dört alıyorum bir tane.
Yeleğim yoktu.
Aa, Can alırsın M dördü, salonu.
<laughs>
Lan salonu.
Saldım saldım
Var var, burada
I got
lan saldım
bir tane daha var.
supplies.
saldım.
Can hadi.
Lan saldım saldım vallahi saldım ben orada çoktan.
Adamlar var.
Geliyorum Eda'cığım. Recep in the house.
Abla M yirmi dört var.
altı x mi?
Aldım aldım.
altı x ne ya? Yiyiliyor mu?
Altı kalmış.
Bende var. Bana var mı altı x?
Yiyiliyor, yiyiliyor, yiyiliyor abla,
X mi?
Yiyiliyor mu?
X mi altı?
giyiyorsun üstünü.
X mi altı?
Yiyiliyor mu? Eda diyecek şimdi şey, abla bu.
<laughs> Bir gideyim yanıma.
Ya.
Abla
Focus, please.
Haydi abla videodayız ya, soluk
Sorry.
Bip.
video ya.
<laughs>
Aile videosu ya.
Chat ne diyor bu? Chat ne diyor bu?
Chat chat ne diyor bu ya?
Aa,
Chat ne diyor bu?
Ay, aile videosu
burayı bipledik ki.
Ne diyor?
Hayır, burayı bipledik ki.
sansürledik, sansürledik.
That's why the price.
Ben ben yazarım ki şeye yazarım, yorumlara yazarım burada bunu söyledi diye.
Sene bereket çikolatam. Allah'ım ya. Çıldıracağım şimdi.
<laughs> Yazarım yorumlara
Eda.
Abla buraları kestin.
burada bunu dedi.
<laughs> Buraları kestin.
<laughs> Editçi kesti mi? <laughs> En komik yerleri kestireceğiz ya.
Atasözü nasıl tersinden söylenir?
Neyse bir şey demeyeceğim.
Bahar ablanın daha bir atasözünün doğru söylediğini gördünüz mü?
Aa, söyleyebiliyorum Elif.
Ona doğru replik de. Yine de siz bilirsiniz.
Söyle abla. Tamam söyle söyle bir dakika bir dakika bir dakika.
Doğru söyleyebildim. Mesela hangi atasözü? Hangi?
Söyle.
Mesela
Tamam gün gelir hesap onu söyle.
tamam.
Evet, söyle bakayım.
Ee,
Döner
Şey diyecek.
söylüyorum.
bahçıvan neyse.
Evet.
Gün e,
Ee?
Aynen.
dur. <laughs> Evren döner, can döner.
Bak ya.
Gün gelir Jace döner.
Aynen. Keser döner, sap döner,
Keser döner,
Sap döner.
gün gelir hesap döner.
sap döner, gün gelir hesap döner.
Ha, aynen.
Yok bahçıvan.
Bir de şey var.
Dönenlerin Pollyanna.
Abla artık vur ya.
Ne?
Ne olur
Ya ne
Pollyanna?
şunları
Elif bak şimdi
polyanası
vur ya.
Elif.
ya? Ne polyanası?
Elif şöyle dur.
Hollanda,
Ah,
Bak şöyle dur.
Hollanda.
Polyan.
Bak şöyle dur, tamam mı?
Oha oha oha.
Şu an kayıt burayı göremiyor.
U M P'li nasıl vurur onu ya?
Ben ne yapıyorum sana?
Can dışarı çıkar onu.
Watch out.
Burada burada. Biri burada. Biri de şeyde üst katlıda.
Gıdıkladım şimdi ortalığın anasını.
İhtiyacım varmış bu arada.
on saniye on saniye sarı sandık on saniye.
Abla on kilo aldım bu arada bak buradan. Ne info?
Koş sarı sandığa koş.
Gençler Bahar abla şey yap.
Koş sarı sandığa koş. Sarı sandığa koş. Alo.
Koşuyor koşuyor.
Değiştireceğim bu arada da. Koşamıyorum bir saniye.
Gidiyorum ya, ben alırım o sarı sandığı.
Sarı sandığı gondikleyecekler ya. Geç kaldık.
Yok yok. Allah! Önümde doğdu, önümde doğdu, önümde doğdu, doğdu önümde, önümde doğdu.
Önünde doğdu neresi ya? Lan.
Merve, Merve yapma ne olur Merve yapma bak sıkmıyorum sana Merve.
Aa.
Nerede lan?
İçeridekinin canı yok. Alsana onu Can. Aldı galiba ya. Abla bunun canı yok. Neredesin? Lan öldürecek beni ya.
Sarı sandığı aldırmadım. Sarı sandığı aldırmadım. Aldırmadım. Ben alacağım.
Helal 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 helal.
Tamam aldın o sarı sandığı. Aldın o sarı sandığı.
Bitti mi?
Al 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 al.
Bitti mi? Burası bitti mi? Alıyorum onu. Çikolatalı var.
Ama başka bir şeyler geldi de. Neyse. Oy. Aldın onu.
Aldın onu.
<laughs> Tek attım.
Helalsin. Bir tane daha var galiba. Yo nerede la bu?
TikTokçu.
Aa gel gel, karşıda fight var.
Var var.
Aynen aynen.
Aynı anda açıyoruz dedi abla.
Can.
Aynı anda.
Ops.
Kile Eda abla.
<clears throat> Lan önümde adam var.
Abla kesin buraları.
Bak ölürsem var ya affetmem hiçbirinizi.
Hı. Abla çekiçle de ölme yani bir zahmet.
Ölürüm.
Lütfen.
<laughs>
Yani abla harbiden ölme ya.
Çekiç yani. <laughs> Çekiçle de ölmezsin.
Harbiden ölme yani bu.
Bak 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 nasıl gidiyor bak çekiç önümde.
Ne yapıyorsun la?
Taksi lazımdır abi.
Lan çık önümden.
Aldın onu, canı yok, canı yok, canı yok, canı yok.
Canı yok, kaçacak.
Ha.
Onu kaçırsa abla
Helal.
Osman'ım nereye gidersin?
geliyorlar ananı kır.
Çekiç geldi.
Burası ne? Aldın onu, canı çok az.
Al şunu.
Lan.
Şunu al.
Bir bunun canı bir canı bir canı bir canı bir.
Abi ben onu nasıl aldım?
Çık önümden.
Ben sıkmıyordum ki.
Al bunu abla, öldürecek.
Aldım aldım onu da aldım. Aldım ki.
Can, can bas.
Rahat ki.
Kim o? Eda sen yetişemiyorsun, can bas.
Ne diyorsun Elif abla, ne diyorsun, ne diyorsun?
Adamlar var karşıda.
Eda öldün. Şu canı alsana Edoş.
Şunu aldım.
Adamlar geldi geldi geldi.
Şunu aldım.
Var abla arkamdalar.
Nerede?
Canın yanında. Canın yanındalar.
Adamı zıplattım, adamı zıplattım. Canı bir canı bir canı bir.
Ha, aslanım benim be.
Helal sana, bir tane daha var. Bir tane daha var.
Canım yok, canım yok, canım yok.
Hemen önünde. Aldın onu.
Yes be.
Helalsin. Size doğru geliyor. İki kişi. Aldın onu. İkisinin de canı yok. Aldın ikisini de. Helalsin.
Aldım ki. <laughs> Ulti lazım. Lan öldüm.
Oğlum ayarsız.
Kim?
Bunu atmadan duramazdım ya.
Lan nasıl düşmüyorsun?
Helal. Helal.
Katta da biri var, alt katta.
Niye bu kadar kasıyor?
Alt katta da biri var.
Lan nasıl? Al beni.
Abla iyi bak.
O adam nasıl düşmedi? Oynuyor bize. Bize oynuyor. Helal size.
Oynatmam. Oynatmam.
Çok iyisin. Yankı var.
Bak şu mavide de biri var abla.
Tamam canım.
<clears throat> Biri geldi.
Altımızda.
Birlikte dalarsak Bahar abla alır. Bahar abla alır hep birlikte dalarsak.
Bir saniye. Sakin.
Aynen eve giriyor.
Mavide.
Şuraya atlayalım abla istiyorsan.
Diğer taraftan çıktı gidiyor bu.
Arkadan atladı.
Elif çık önümden.
Allah.
Duvara geçti.
Kalkan arkasıyım. Şurada.
Watch out!
Oynuyor, bana oynuyor.
Oynayamaz da bu arada.
Çok iyisin.
Helalsin.
Helal. Elinize sağlık.
Be.
Ha ha, çatı kuşu. Aa.
Peki.
Geldi.
Geliyor aynen aynen.
Lan.
Aldım onları, aldım onları.
Lan.
Vurdum vurdum. Aldın onu.
Aşağıya atladım ki ya yanlışlıkla.
Sen onu A V M denedim gerçekten. Adam yanımdan geçti ya. Daha da bulamayız onu.
Bir umut be.
Ay köprüden araba geliyor.
Watch out!
Köprü.
Birisi bana bir yerden deniyor. Nereden deniyor?
Köprü altı.
Rozoktepe.
Fury'den olabilir.
Fury.
Evet, Rozoktepe hareket ediyor.
dokuz milim var mı? dokuz milim.
Ee, köprüden Fury'e doğru araba geldi bu arada, haberiniz olsun.
<clears throat>
Rozoktepe'den McLaren iniyor.
Hı hı.
O meklerini aldık bu arada. Oy, oyun çok geri attı bu arada.
Hemen bir
Aa, adam şeyde tam kapının önünde.
Baga bak. Baga bak. Allah'ımın bagına bak. Ağzına tükürdüğüm oyunun bagına bak.
Kapıyı kırdım abla senin için.
<clears throat> bomba atayım mı? Bir tane de ben attım abla.
Helal.
Tekmiş öldü. Tekmiş öldü.
Aa, şu su
Ee, diğer furde çok güzel fight var.
Watch out!
Ona, ondan kill çekebiliriz.
şehri. Evet evet, su şehrinde fight var.
Evet evet. Arabaya binelim. Tepe alansa
Abla şurayı aldım.
Watch out!
Aldım.
O A V M'si var bir saniye.
Aldım orayı.
bir baygın. Çok iyi.
Baygını çek.
Oynadık oraya abi.
Oynayabiliriz istiyorsan.
Bir şey değil mi? Diğerinin canı bir ha.
Watch out!
Onun diğerinin canı bir abla. Ona
Tamam bin.
Oyna oyna.
o kişiyi alalım ben.
Bin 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 bin.
Elif nerede?
Sür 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 sür.
Ben bindim.
Elif.
Bindim.
Geldim geldim. yirmi metre.
Gel gel gel. Direkt tepeye sürüyorum bu
Onun canı bir bu arada.
Evet
arada.
Watch out!
evet sür. Araba fight'ı.
<clears throat>
Yani <laughs>
Kendi abla o. Aa
Yo yo, eğimde
eee Rozoktepe'de de bak
soldan da McLaren
Watch
şurada da
bırakırız ya.
out!
adam var.
soldan da McLaren çıkıyor. İlk önce burayı
Evet evet.
Watch
Bir şey
alalım.
out!
söyleyeyim mi? Umarım burayı bıraktığımıza pişman olmayız ya.
Şurada s- aa önümüzde önümüzde spreyle abla.
Görmedim.
Aldın onu, aldın onu.
I need attachments.
Bak bak şurada.
Tamam çok iyi. Dön abi.
Önümüzde hemen McLaren
Önümüzde
Dön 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 dön.
nerede?
vardı galiba. Bir dakika dönüyorum.
McLaren gitti.
Oğlum adam çaldı ya kili.
Ay dur dur şurada adam var, şurada adam var.
Harbi mi?
Watch out!
Dursana. Dur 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 dur.
Nasıl çaldı la?
Tamam bir dakika. otuz saniye ona göre.
Hangi adam çaldı ya? Hangi vicdansız o?
Görüyorum. Kayada. Kayada.
Watch out!
Kayada da.
<clears throat>
Şu an göstermiyor.
Vurdum bir tane. Oradan göremezsin abla zaten.
Oradan açı var mı?
Soldan pikliyor. Evet evet.
Az önce buradaydı çünkü.
Hayır hayır bu taraftan pikliyor. Bu taraf sağdan, sağdan pikliyor.
Ee, on saniye.
Abla on saniye var.
on saniye.
Gidelim ya, alana gidelim.
Tamam gidelim.
Eski yerimizi tekrar alalım mı?
Gidelim. Alın arabayı.
Yandı mı?
Yanman lazım Fatih abi.
Yanıyor abla sen ya.
Yanıyorsun Fatih abi.
Helal.
Abla sol dibinde yatıyor, sol dibinde.
Ölecek onun kalkanı yok başka.
Sol dibinde, sol dibinde.
Alın.
Lan var ya yemin ederim.
Yok yok gelemez.
Ha, sol dibinde mi? Tamam.
Evet abla, buradan görünüyor hatta. Baksana ucun.
Kalkan çekti adam. Kalkanı kırsaydınız almıştık.
Ben hep sağ tarafına baktım.
Yok yok, solunda hemen abla bak, buradan gözüküyor.
Ben bir kalkanı kırdım zaten de.
Diğerine kırsak almıştık zaten.
Hemen solundan bakıyor.
Hadi.
Tam solunda abla bak.
on yedi mermim var bu arada.
A V M'yi
Yok can orada.
Abla yatıyor kalkanın arkasında.
Marked a location.
Abi. Abi. Woo! Nihayet ya. Vallahi nihayet şükür.
Helal.
yirmi iki kill tertemiz bebeğim gibi bir maç. yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, <laughs>
<laughs> Matematiği unuttum ay.
yirmi sekiz kill.